Şimdi okullardaki yazılı sınavlarınızda, deneme sınavlarınızda veya L G S sınavında sürekli karşınıza çıkan, hatta güncel hayatta da sürekli karşınıza çıkan iklim ve hava olayından bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğimizden bahsedeceğiz. Olabildiğince gereksiz detayları bir kenara bırakıp kısa sürede etkili sonuçlar elde edebileceğimiz detaylardan bahsedeceğim. İklim geniş bölgeye ve uzun süreli hitap eder. Geniş bölge uzun süreli demek ne demek? Örnek veriyorum. Karadeniz bölgesinde ilkbahar mevsimleri genellikle yağışlı geçer. Bu iklimini belirtir. Geniş bölge, Karadeniz bölgesi geniş bir bölge. Uzun süre mevsim, ilkbahar mevsimi uzun bir süre olduğunu belirtir. Hava olayında nasıldır? Dar bölge ve kısa süreli. Dar bölge kısa süreliye de örnek verecek olursak İstanbul'un Avrupa yakasında öğleden sonra yağmur bekleniyor. İstanbul'un Avrupa yakası dar bir bölge, öğleden sonraki gibi bir süre kısa bir süre. İkinci maddemizde iklimde sonuçlar kesinlik içeriyor. Genellikle değişmesi çok mümkün olmayan sonuçlar içerir. Yani kesinlik içeriyor. yüzde doksan dokuz ihtimalle kesinlik içerir. Hava olayı ne? Tahmini sonuçlar içerir. Tahmini sonuç. Ne demiştik? İstanbul, İstanbul'un Avrupa yakasında öğleden sonra yağış bekleniyor. E, iki saat sonra meteoroloji bu bilgiyi değiştirip yağış değil bulutlu. İstanbul'un Avrupa yakasında bulutlu bir hava bekleniyor diyebilir. Yani her an değişebilir hava olayı. Diğer bir maddemizde ise anahtar kelimelerden bahsedeceğiz. İklimin anahtar kelimeleri ne? Kurak, yağışlı, ılıman, sıcak, soğuk gibi kelimeler iklimin anahtar kelimeleridir. Bu kelimeleri gördüğümüzde neyden bahsediyor diyeceğiz? İklimden bahsediyor diyeceğiz. Hava olayının anahtar kelimeleri ise güneşli, bulutlu, rüzgarlı gibi kelimeleri gördüğümüzde ise neyden bahsettiğini söyleyeceğiz? Hava olayından bahsettiğini söyleyeceğiz. Bir sonraki maddemiz ne demiştik? İklim değişmesi çok zordur. Hava olayı her an değişebilir. Zaten bunu şuradaki maddede de bahsetmiştim. İklim, yani bir bölgenin iklimi değişmesi çok zor bir ihtimale tabidir. Yani Karadeniz bölgesinin ikliminin değişmesi için dünya ekosisteminin de değişmesi lazım. Tabii ki son zamanlarda dünya ekosistemi değişiyor, buzullar eriyor, küresel ısınmadan falan bahsediyoruz. Sera gazlarının sera etkisinden bahsediyoruz. Bu gibi nedenler dünyanın ekosistemine zarar veriyor. İklimlerin de çok çok yavaş dahi olsa, çok ağır da değiş-, değişiyor olsa değişmesine tabii ki neden oluyor diyebiliriz. Tabii, tabii biz bunu göz ardı ederek iklimin değişmesi çok zor diyeceğiz. Hava olayı ise her an değişebilir. Yani iki saat içinde hava olayı tahminleri değişebilir. Hava durumu, mesela televizyon açtığınız hava durumunda işte öğleden sonra veya yarın için bir tahminde bulunuyorlar. Belirli bir şehir için veya belirli bir ilçe için. Ama bunu iki saat sonra değiştirebilirler. Veya Google'dan bir hava durumu tahminine baktığınızda güneşli görünür. üç saat sonra baktığınızda ise bulutlu görünebilir. Son olarak ise Klimatoloji demek iklim bilimi demek. Klimatolog ise iklim bilimci demek. Hava olayına bakacak olursak da meteoroloji hava tahmini bilimi demek. Meteorolog ise hava tahmini yapan bilim insanı demek. Evet, elimden geldiğince detaylardan arındırmaya çalıştım. Size kesin sonuçlar verecek net bilgiler vermeye çalıştım. Videoyu bir iki defa dinlerseniz, not da alırsanız bu bilgiler aklınıza kalıcı olarak yerleşecektir. Ve yazılı sınavlarınızda, deneme sınavlarınızda, L G S sınavınızda size yardımcı olacaktır. Hatta güncel hayatta da bu bilgiler size her zaman yardımcı olacaktır. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Kanalımız biliyorsunuz çok büyük bir kitleye sahip bir kanal değil. O yüzden ne gerekiyor? Sizin desteğiniz gerekiyor. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi seyirler.